Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Kürşat Turan. Sizlerle bu videomuzda Bilim Anahtarı yayınlarına ait olan bir denemenin çözümü AYT formatını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şiirleri ve tiyatro sanatına dair yazılarıyla tanıdığımız Eren Aysan'ın ilk romanı Gece Uyurken önce adıyla ilgi uyandırıyor. Gece uyurken insanın çevresinde neler oluyor? Gözleri ve bilinci dışa kapanmışken insan kendi iç evreninde neler yaşayabiliyor gibi soruları akla getiriyor bu ifade. Gece mavisi bir kapak resminde ışıl ışıl parlayan yıldızların oluşturduğu gizemli bir cüce imgesine takılı kalıyor mu hayallerimiz? Bir masal dünyası, bir rüya ışıltısıyla karşılaşacağımızı sezinliyoruz derinden derine. Bir uçağın penceresinden bakıyoruz gece mavisi gökyüzüne ve yıldızlardan oluşan bir cüce el sallıyor bize. Evet, öznel ifadeler var mı? Elbette ki neredeyse tamamında öznel ifade var. Yineleme yani ikilemelere başvurulmuş mu? Bakın burada görüyorsunuz başvurulmuş. Farklı cümle türlerine, evet cümle çeşitleriyle alakalı ünitede görmüş oldunuz. İşte sıralı cümle, basit cümle, bağlı cümle, birleşik cümle gibi farklı cümleler de var. Uzun bir paragraf gösterebiliriz. Mesela bir masal dünyası, bir rüya ışıltısıyla karşılaşacağımızı sezinliyoruz derinden derine. Bakın bir yüklem var ve içerisinde fiilimsi bulunduğu için birleşik cümle dikkat ederseniz. Hemen devamındaki cümleye bakalım. Bir uçağın penceresinden bakıyoruz gece mavisi gökyüzüne ve yıldızlardan oluşan bir cüce el sallıyor. Bakın birden fazla yüklem ve bağlaçla bağlanmış birbirine. Dolayısıyla bağlı bir cümle. Demek ki farklı yapıda cümlelere yer verilmiş. Tanık göstermeye başvurulmuştur. Ben bu paragrafta herhangi birisinin bir konuyla alakalı düşüncesine yer verildiğini görmüyorum. Tanık gösterme neydi? Bir konuyla alakalı cümlede, metinde, paragrafta o konuda uzman kişinin görüşlerine yer vermenin adıydı. Bakın burada öyle bir şey görmüyoruz. Cevap Denizli diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Bu parçada altı çizili <clears throat> sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlığın varoluşundan beri insan yaşamını destekleyen tiyatro sanatı günümüze kadar bu desteği ve rehberliği sürdürmeye devam etmiştir. Yaşamsal gerçeklere göre şekillenen çağın gerekliliklerini göz önünde bulundurarak inanç, gelenek, iklim şartları ve coğrafi özellikleri malzeme alarak topluma ışık tutar, yani yol gösterir. Değil mi? Siz karanlıkta giderken ışığı neden açarsınız? Yolunuzu görmeniz için, aydınlatmanız için. Dolayısıyla burada da yol göstermek anlamında kullanılmış. Nerede var? Evet, C şıkkında ifade ediyoruz.
Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Okuma tek yönlü bir yol olmaktan uzaktır. Nasıl edebiyat metinlerde kendimizi elimizde değilse aynı şekilde metinlerin etkisine açık olmamız da kaçınılmazdır. Demek ki orada kendimizi, evet ne diyor? Nasıl ki edebiyat metinlerde kendimizi tanıtmak, tanıtmamak, yansıtmamak, öne çıkarmamak, ispatlamak, gizlememek. Nasıl ki edebiyat metinlerde kendimizi ispatlamak elimizde değilse, bu soru kalsın, buna tekrar bakalım arkadaşlar. Tam olarak göremedim. Bu parçadan Ferit Edgü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Ferit Edgü biçim ve içerik deneyleriyle sıra dışı ve minimalist, yani küçük bir edebiyat anlayışının ülkemizdeki öncülerinden biri oldu ve bu bağlamda birçok kısa öykü ve novellaya imza attı. Novellaya da uzun öyküdür arkadaşlar. Uzun öykü anlamına gelir. Az sayıda sözcükle kurduğu metin yapılarında yoğun anlamları dar bir alana sığdırarak suskunun içinde çoğalan içsel anlam yankılarına kulak vermesini sağladığı okurunu gerçek bir anlam yaratıcısına dönüştürmüş. Okuru da neye dönüştürmüş? Anlam yaratıcısına. Onun yapıtlarında bu derinliğin yanı sıra görselliğin getirdiği yeni biçimsel deneyimlerde ayrı bir zenginlik kazandırdı diyor. Evet. Edebiyatımızda konu ve üslup yönüyle yeni bir akım başlattı. Evet, bakın şu ikinci kısımda ifade edilen kısa ve özlü bir anlatımı tercih etmiştir. Zaten başından beri onu söylüyor. Minimalist bir anlayış. Okurlarının az sözden birçok anlam çıkarmasını az sözcükle kurduğu, yapıtlarında görsel yeniliklere de yer verdiği, var mı öyle bir şey? Oyunlarında bu derinliğin yanı sıra görselliğin, evet, öykünün yanı sıra düşünce ağırlıklı. Değerli arkadaşlar, düşünce ile ilgili herhangi bir ifade geçmiyor. <clears throat> Devam edelim. Beşinci sorumuz. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilemez? Boz bulanık bir çaydım, aşk iline baş vurdum. Çalkanıp sefa buldum, süzülüp duru geldim. Düz uyak düzeninde yazılmıştır. Bakalım A, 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 A doğru. Ek halinde redife yer verilmiştir. Çaydım, urdum, buldum, geldim. Evet, dili geçmiş zaman şahıs eki, dili geçmiş zaman şahıs eki hepsinde var. Ek halinde redif vardır. Halk şiiri geleneğine ait. Dikkat ederseniz açık, sade bir anlatımı var.
Olabilir. Tam kafiye kullanılmıştır. Bakalım. Artık şunları redif olarak aldıktan sonra kafiye bakacağım. Y, R, hayır, L, L. Sadece bakın şu iki mısrada yarım kafiye var. Nereden anladık? Tek ses benzerliği var. Bu yüzden cevap Denizli, tam kafiye değil, yarım kafiye. Yedili hece ölçüsü mü bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li hece ölçüsüyle de söylenilmiş. Altıncı soruya bakıyoruz. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arka mahallelerde kızgın bir yaz öğlesi, tabak tıkırtıları duyuluyor evlerden. Uzakta bir satıcı yahut bir çocuk sesi. Susuzluktan bunalmış uçamazken serçeler, tozlu sokaklar gibi tutuşup alevlerden, bodur ağaçlar ile bomboş kalmış bahçeler. İşitsel öğelere yer verilmiştir. Şurada vardı değil mi? Tabak tıkırtıları, çocuk sesi. Bentlerle, evet bakın üçlü bentlerle kurulmuş. Ahenk unsurlarına yer verilmiş mi bakalım. Az önce söz sanatı gördük işte ne diyor? Susuzluktan bunalmış serçeler, tabak tıkırtıları, dur bakalım başka. Tozlu sokaklar gibi bakın benzetme. Yine kafiye var burada. Mesela öylesi ses. Bakın şuradaki i'ler yarım kafiye var. Şiirde mekan tasavvuru evet olduğu gibi bir yeri anlatıyor bize arkadaşlar değil mi? Var. Tevriye sanatına başvurulmuş değil, başvurulmamıştır. Tevriye neydi? Bir sözcüğün hem iki anlama gelecek şekilde kullanılıp uzak anlamının ifade edilmesiydi. Unutmuyoruz, uzak anlam ifade edilirdi. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen özelliklerden biriyle eşleştirilemez? Türk Edebiyatı'nın ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabımız neydi? Divan-ı Lügat-ı Türk. İslami etkiyle beraber edebiyatımıza giren Mesnevi'nin ilk örneği nedir? Kutadgu Bilig. Ana türünün geziyle birleştiği eser bu türlerin Türk Edebiyatı'ndaki ilklerindendir. Nedir? Babürname. Türk Edebiyatı'ndaki ilk tezkir örneği Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais. O zaman cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Mantukut Tahir, Feridüddin Attar'a ait kuş dili anlamına gelen bir eserdi. Burada onunla ilgili bilgi verilmemiş. 8. soru, aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır diyor. Orta oyunu taklit ve güldürü esasına dayalı. Evet, taklitlere yer verilir. Amaç da zaten eğlendirmektir. Orta oyunun mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş ki Karagöz oyununda da aynı durum geçerlidir. Orta oyununda farklı azınlıkların şive taklitlerine ciddi manada yer verildiğini ifade etmiştik. D şıkkı, orta oyununda kişiler bir perdedeki tasvir. Perde denirse aklımıza Karagöz gelecek. Orta oyununda herhangi bir perde yoktur kıymetli arkadaşlar.
Orta oyundaki baş kişiler Karagöz oyunundakilerle benzerlik gösterir. Kimdi bunlar? Kavuklu ve Pişekar, değil mi? Kavuklu halkı temsil eden, Pişekar bilgin, okumuş kimseleri temsil eder. Aynı şekilde Karagöz halkı temsil eder, Hacivat okumuş kişileri temsil eder. Yani karakterlerin özellikleri aynı diyoruz. Cevap Denizli. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu anlayışla yazılmış eserlerden değildir? Allah sevgisi, nefsin öldürülmesi, insan sevgisi, ölüm, Allah'a yarış yolları, tasavvuf. Kısaca tasavvuf diyor arkadaşlar. Nazım birimi dörtlüktür ancak beyitler de oluşturulmuş. Evet. Hece ölçüsü ağırlıklı, aruz da var. Tasavvuf terimlerinin dışında dil halkın anlayacağı sade bir dildir. Risale-i Nusiye Yunus Emre'nin doğru ki Mevlid'in Makalat, Hacı Bektaş Veli, evet, Budalaname, Kaygusuz Abdal, Siham-ı Kaza, Kaza okları. Bu tamamen eleştiriyle alakalı, tasavvufla ilgili değil, eleştiri. Nefi'nin eleştiri türünde kaleme aldığı bir eseri. Divan-ı İlahiyat yine Mevlana'nın tasavvufla ilgili eseridir arkadaşlar. Devam edelim. 10. soru. Orhan Veli'ye ait olan yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisine başvurulmuştur? İşim gücüm budur benim, gökyüzünü boyarım. O gökyüzünü boyuyorsa burada abartı var arkadaşlar. Oldukça basit. Devam edelim. Bu parçada söz edilen nazım şekli. Kafiye düzeni koşma gibidir. 4+4 şeklinde 8'li hece ölçüsü söylenir. Bre, behey, hey unvanlarını gördüğünüz yerde varsa diyeceksiniz arkadaşlar. Bu unvanlar halk edebiyatında, aşık edebiyatı bölümünde sadece varsa da vardır, unutmuyoruz. 12. soru. Yukarıdakilerden hangisinde kasidenin bölümleriyle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Girizgah. Kasidede asıl bölüme geçilmeden önce bahar, kış, Ramazan gibi konularla ilgili tasvirlerin yapıldığı bölüm değildir arkadaşlar. Burası nesip bölümüdür. Nesip ya da taşpip bölümüdür. Nesip bölümüdür kısaca. Bir olmak zorundadır. Birin olmadıklarını eledim. Gene ne kaldı? 3. Taç beyit, kasidede şairin mahlasının yer aldığı beyittir. Evet, doğru, mahlasın aldığı yer aldı. Yani şairin adının ya da kullanmış olduğu mahlasın yer aldığı bölümdü. Öyleyse burada yanlışlık sadece bir de var. Girizgah kıymetli arkadaşlar konuya giriş yapılan yerdir. Konu öncesinde tasvirin yapıldığı yer nesip bölümüdür. Bir diğer soruyla devam edelim.
15. yüzyılda Sinan Paşa tarafından yazılan eserde Sinan Paşa deyince benim aklıma Tazarruname geliyor ama bakalım. Tasavvufi aşk konusu ele alınmıştır. Nesir halinde oluşturulmuş olmasına rağmen eserde seci rediflerle örülmüş şiirsel bir anlatım görülür. Daha çok uzun cümlelerle kurulan eser divan edebiyatının en başarılı, bakın süslü nesir deyince aklımıza Tazarruname gelir arkadaşlar. Marifetname de vardır onun eserleri arasında ama süslü nesir örneği değildir Marifetname. Devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ile uzun yıllar süren eski yeni kavgasında yeniyi savunur. Doğru. Sanat, sanat içindir ve kafiye kulak içindir görüşünü benimser. Doğru. Her güzel şey şiirin konusudur diyerek şiirin konu zenginliğine katkı yapmıştır. Doğru. Muallim Naci'nin zemzemesine karşılık zemzemeyi Recaizade Mahmut Ekrem yazdı. Muallim Naci neyi yazdı? Demdemeyi yazdı arkadaşlar. Burada bilgi ters verilmiş, yanlış verilmiş. Evet, 15. soruya bakalım. Tevfik Fikret ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Söylenemez. Servet-i Fünun döneminin en önemli şairi olan sanatçı Parnasizm akımının etkisinde kaldı. Doğru. Şiirlerinde aruzu kullandı ve ahenk unsurlarını başarıyla, evet doğru. Şiirleri bireysel ve toplumsal, doğru. Sone, terzarima, serbest müstezat gibi, evet bunları biz hatırlayalım. İlk defa Servet-i Fünun döneminde kullandık. Tevfik Fikret de ilk kullananlardan birisidir. Doğru diyebiliriz. Resim ve müzik unsurlarının kullanılmasına karşı olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir bilgimiz yok arkadaşlar. Bu parçada sözü edilen eser. Evet. Kahramanları hemen bakın hop görünce aklımıza Namık Kemal'in İntiba adlı eseri gelecek. İlk kez 1876 yılında yayınlanan roman Magosa'da kaleme alınır. Sürgündeydi o dönemde. Yazar romanına Son Pişmanlık adını koysa da daha sonra romanın adı değiştirilir. Çamlıca'da bir bahar tasviriyle başlayan romanın baş kişisi idealize edilmiş bir karakterdir. Romanın yardımcı karakterlerinden Dilaşup ve Mahpeyker birbirinin zıttı iki tiptir. Romantizm akımının etkisiyle yazılan roman acıklı bir aşk hikayesini konu almaktadır. İntiba diyoruz. 17. soruya bakalım. Söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Romanlarında dar sokakları, ahşap evleri, konakları, yalıları ve çarşıları İstanbul'u işledi. Dönemin İstanbul'un her kesiminden, her sınıfından insana yer verdi. Yer yer bir mizahi ve eleştirel üslupla sosyal sorunları, batılı inançları, aile geçimsizliklerini ve yüzeyde kalan batılılaşma meselesini ele aldı. Hiçbir edebi akıma bağlı kalmadığına göre demek ki bu adam Bağımsız bir yazar. Şıp Sevdi'yi görüyorum. Değerli arkadaşlar 17. soruda Şıp Sevdi kimindi? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın da hatırladık mı? Çok güzel. 18. Hemen ben burada bir kirpiyi gördüm. Kirpi deyince aklıma benim Refik Halit Karay geliyor. Kirpi mahlasını da edebiyatımızda kullanan Refik Halit Karay'dır. Aynı zamanda Aydede dergisini de Mizah dergiyi de çıkaran isimlerden birisidir Refik Halit Karay. Böylece 18'i de geçtik. Metni okumaya da gerek yok. Aydede dergisini çıkardık. Kirpi mahlasını kullandı kim? Refik Halit Karay. 19. soruya bakalım. 19. yüzyılın son çeyreğinde ortaya çıkan, evet, 19. yüzyılın son çeyreğinde çıktığına göre bakın şunları kafadan eliyorum arkadaşlar. Bunlar 20. yüzyıl. Akımına göre varlıkları olduğu gibi anlatmak mümkün değil. Çünkü şiir anlaşılmak için değil hissedilmek içindir dediğine göre sembolizmdir değil mi? Semboller vardı. Musiki ön plandaydı arkadaşlar. Özellikle alacakaranlık, ay ışığı, yani o hüzün veren, hüzün de aklımıza sembolizmi getirir arkadaşlar. Ki Ahmet Haşim'in hatırlayın o karanlığı sevdiği, mehtaplı gecelerde ay ışığı altında ay işte yürüyüş yaptığı, onun tasvir edildiği şiirleri hangi akımla yazılmıştı? Sembolizm. 20. Bu parçada özellikleri verilen sanatçı, Türkçülük düşüncesini sistemleştiren tek yazar vardır arkadaşlar. Yazar ve şairdir. Kimdir? Şıklara bakıyorum. Ziya Gökalp. Türkçülük düşüncesini sistemleştirdi. Sosyolog olarak ön plana çıktı. Bunlar anahtar kelimedir. Eğer bunlardan bahsediliyorsa, yine aynı şekilde Türk mitolojisinin kullanılmasından bahsediliyorsa aklınıza kıymetli arkadaşlar Ziya Gökalp gelsin. Zira Türkçülük düşüncesini sistemleştiren, sistematik hale getiren, bir sosyolog gözüyle ele alan ilk isim Ziya Gökalp'tir ki Türkçülüğün Esasları adlı eserinde de biz bunu zaten görmüş oluyoruz. Cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuza bakalım. Evet, bazı özellikleri verilen edebi dönem ve topluluk. Hemen her yıl böyle bir soru geliyor. Şiirde sade ve özentisiz olmayı, süsten uzak olmayı tercih ettiler. İlk şiirlerinde aruzu kullandılar, daha sonra heceye geçtiler. Bana beş hececileri anımsattı. Nesir cümlesini şiire aktardılar ve düz yazıdaki söz dizimini şiirlerinde kullandılar. Zaten ikinci yeni, birinci yeni bunlar arkadaşlar aruzla ilgili değil. Yedi meşaleciler. Evet, burada en mantıklı beş hececiler. 22. soru.
Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şöyle bakalım, eser var mı? Şire'de Av, Ölü Kentin Nabzı, Orhan Asena'nın da dilimizde sürçtü. Evet. Bir bakalım. Sosyal kültürel hayattaki değişimden kadın sorununa, iktidar tutkusundan başkaldırıya, Karagöz oyunlarından çocuk oyunlarına kadar birçok farklı konuda tiyatro yazan insanı zayıflıkları ve erdemleriyle bir bütün olarak yansıtır. Şile'de Av, Ölü Kentin Nabzı Orhan Asena'nındır demiştik. Bakalım, evet, Orhan Asena'da şıklarda sadece C var. Tanrılar ve İnsanlar ne diyor devamında? Adlı eserinde insanın iktidar arzusunu ve mücadelesini işlemiştir. Tanrılar ve İnsanlar doğru kıymetli arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Bu parçada söz edilen sanatçı. Şiir, öykü, roman, edebiyat tarihi, makale, deneme alanlarında eserleri vardır. Eserlerinde doğu-batı çatışması, rüya, zaman kavramları, geçmişe özlem, mimari ve musiki ön plana çıkar. Bursa'da zaman şiiri deyince aklımıza Ahmet Hamdi Tanpınar gelecek. Son sorumuz. Evet, bu parçada söz edilen sanatçı. Ben burada bir eser görüyorum. İnce Mehmet. Aklımıza hemen Yaşar Kemal gelecek ama okuyalım. Türkiye'de tarımdan sanayileşmeye geçiş evresi olarak nitelendirecek 1950 yıllarda Çukurova'nın geniş biçimde makineleşmeye açılması ve verimli topraklar üzerindeki çıkar savaşının artması, bunun yoksul Çukurova köylüsü üzerindeki sonuçları yazarın romanlarının ana temasını oluşturmuştur. Ağa baskısı karşısında dağa çıkan bir eşkıya olan İnce Mehmet'le yazar bir destan kahramanı anlatırken aynı zamanda toplumsal yapıdaki aksaklıkların da eleştirisini yapar. İnce Mehmet, Yaşar Kemal. Evet kıymetli arkadaşlar, edebiyat sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.